Herkese merhaba. Bu videoda banyomda bulunan metal menfezi, kör kasa olarak adlandırılan menfezle nasıl değiştirdiğimi, değiştirme sebebimi ve yeni menfez üzerine SILENT yüz C Z banyo fanının montajının nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle mevcut menfeze bakalım. Gördüğünüz gibi banyo duvarında apartman boşluğuna giden kısma monte edilmiş, İçerideki buharın dışarı tahliyesi için düşünülmüş bir ürün. Kenarından tutup yukarı doğru kaldırdığımızda panjura benzeyen bir aralık oluşuyor ve buradan buharın dışarı çıkması bekleniyor. Banyonuzda benzer bir menfez varsa siz de fark etmişsinizdir. Bu şekilde buharın dışarı çıkması oldukça zaman alır. Çünkü içeride herhangi bir şekilde hava akımı oluşmuyor. Buharın büyük kısmı banyo içerisinde kalıyor. Aynalarınızda oluşan, banyonuzun diğer eşyalarının üzerinde yoğunlaşan buhardan bunu fark edebilirsiniz. Kötü koku oluşabiliyor. Banyodan sonra kapıyı açıp dışarı çıktığınızdaysa içerideki sıcak su buharı dışarı çıkıp evin koridorlarından diğer odalara yayılıyor. Banyomuzda, mutfağımızda oluşan sıcak buhar evin dışına tahliye edilmeli. Çünkü içeride kalan buhar eşyalara zarar verir, banyo kapısı, tavan ve duvarlarda rutubete neden olur. Bu da zamanla eşyalarımızın eskimesine yol açar. Bunlardan çok daha önemlisi sıcak su buharı dışarı tahliye edilmediği zaman kötü koku ve neme yol açabiliyor. Nem de küf oluşumuna sebep oluyor. Küf ise sağlığımız için son derece zararlı, solunum yolu hastalıklarına yol açabiliyor. Bu arada binamızda ara sıra oldukça rahatsız edici kötü kokular hissediliyor. Bahsettiğim bütün bu nedenlerden dolayı var olan menfezin yerine yeni bir menfez monte ederek banyo fanı kullanmaya karar verdim. Menfez üretimi yapan firmalarla iletişime geçerek kör kasa menfez siparişi verebilirsiniz. Burada önemli bir detay var. Metal menfezi yerinden çıkardıktan sonra yeni menfez için ölçü alırken içten içe ölçü almalı, bu ölçülere göre sipariş vermelisiniz. Evet, şimdi SILENT yüz C Z banyo fanımızı inceleyelim. Banyoma bu model yeterli olacağı için SILENT yüz banyo fanını tercih ettim. Daha büyük banyolarda kullanılmak üzere ürünün iki farklı modeli daha var. Ayrıca nem sensörlü ve zamanlayıcı modelleri de bulunuyor. Ürün kutusu üzerinde de belirtildiği gibi yirmi altı buçuk desibel ses seviyesine sahip. Bu ses seviyesi bir kütüphanede duyabileceğiniz sesten bile daha düşük. Birazdan fanı çalıştıracağım. Birlikte sesini dinleyeceğiz. Ürünün kutusu üstünde gösterildiği üzere I P kırk beş mekanik koruma sınıfına dahil. Burayı biraz açacak olursak dört rakamı bir milimetreden büyük katı cisimlere karşı korumalı olduğunu, beş rakamı ise tüm yönlerden gelebilecek düşük basınçlı suya karşı korumalı olduğunu belirtiyor. Şimdi ürünü kutusundan çıkaralım. Kutudan ürünle birlikte kullanım kılavuzu ve montaj aparatları çıkıyor. SILENT yüz C Z banyo fanının dış görüntüsü bu şekilde. Ürünün alt tarafındaki tırnağı bastırdığımız zaman kolay bir şekilde ön kapağını çıkartabiliyoruz.
Ürünün kutusu içindeyken veya taşıma halindeyken fanın zarar görmemesi için bir koruma aparatı mevcut. Fanın arka tarafındaysa fanın çalışmadığı zamanlarda içeriye herhangi bir şey girmemesi için plastik bir klape bulunuyor. Klapenin korumasını da çıkartıyorum. Ürünün elektrik bağlantısı buradan yapılıyor. Buranın altında küçük bir tırnak var. Bunu aşağı doğru indirdiğim zaman elektrik bağlantısı yapılacak yer kolayca açılıyor. Elektrik bağlantısını yaptıktan sonra da kabloyu buradan dışarı çıkaracağım. Fanın sesini size duyurabilmek için elektrik bağlantısını yaptım. Az önce gösterdiğim gibi kablosunu da buradan çıkardım. Şöyle. Ürünün montajını yapmadan önce sizlere sesini dinletmek istiyorum. Ürünün sesi bu şekilde. Bu arada farklı marka banyo fanlarından gelen sesleri de birlikte bir dinleyelim.
Vurup kıracağım onu ben. Vurup kıracağım onu ben.
Evet, duyduğunuz sesler gerçekten de banyo fanlarına ait. Çift taraflı bant kullanarak SILENT yüz C Z banyo fanını menfez üzerine sabitliyorum. Menfezi duvara sabitlemek için silikon kullanıyorum. Silikonu menfezin dört tarafına uyguluyorum. Metal menfez yerine kör kasa menfez kullanıp banyo fanımın bağlantısını yaptım. Banyomda elektrik bağlantısını içerideki aydınlatmadan aldım. Banyo süresince fan çalışıp meydana gelen buharı sürekli olarak dışarı atacak. İlerleyen zamanlarda fanın kullanım süresi boyunca ne durumda olduğunu tekrar sizlerle paylaşacağım.